Merhaba arkadaşlar. Aşk Çeyiz kanalımıza hoş geldiniz. Güzel bir video mu izlemek istiyorsunuz değerli izleyicilerim? O zaman doğru seçim, doğru kanaldasınız. Hepinizi YouTube kanalımızda hoş bulduk. Umarım videolarımı beğenip Aşk Çeyizi kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayımlandığı günden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimizden tam not almayı başarmış Halil İbrahim Ceyhan ve Güzeller Güzeli Sıla Türkoğlu ile ilgili çok güzel aşk dolu kareleri sizlere özel olarak topladık arkadaşlar. Umarım Halil ve Sıla'nı sizler de beğeniyorsunuz arkadaşlar. Ben çok beğeniyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız arkadaşlar. Kanalımızdaki videolarımızı severek izlediğiniz için teşekkür ediyorum.